Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir simülasyon oyunuyla karşınızdayım. Rockstar Life Simulator, yani bir rock yıldızı olma yolunda ilerleyeceğiz. E, Hoga Games yapmış e, oyunu. Bana kod gönderdiler. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bu ikinci demosu oyunun. E, biraz daha ilerletilmiş, yeni şeyler eklenmiş. Sağ tarafta zaten oyuna gelecek olan içerikleri görebiliyorsunuz. Oradan okuyabilirsiniz. Oyunun hani biraz içeriğini anlatayım. Sokakta gitar çalan böyle yetenekli birisiniz ama rock yıldızı olma yolunda ilerliyorsunuz. Yaptığınız seçimlere göre rock yıldızı olmak veya hani tamamen kaybolmak arasında gidip gelecekmişsiniz. Şimdi oyuna ben de hiç girmedim. Oyunun açılış ekranı zaten burası. Yeni oyun deyip sizlerle beraber başlayacağım. Bu demonun yaklaşık kırk beş dakika olduğunu söylemişler. O yüzden büyük ihtimalle iki bölümde çekeriz diye düşünüyorum. Şöyle girelim bakalım. Oyun çok sistemleri zorlayacak bir oyuna benzemiyor. Ee, sol tarafta yemek ve tuvalet ihtiyacımızı görebiliyoruz. Sağ tarafta günün vakti var herhalde. Bir de yüz dolarımız var. Şöyle bir odamız var. Odanın içerisinde şeyler var. Rock grupları var. Dolabımız varmış. <laughs> Neyse. Buraya da dolap demişler. Oo, dürbünümüz varmış burada. Dürbünü? Ne yapacağız dürbünü? Neyse. Bir çıkalım bakalım odamızdan. Burada içkiler içilmiş falan filan olmuş bir şeyler. Yemek. Tuvalet var ayrıca burada. İdrar yap. <laughs> Peki. P'ye basılı tutmamız gerekiyormuş. Allah. Biraz taşırdık ama. Tutturamıyoruz. <laughs> Evet, kalmadı. <laughs> Şimdi salonda gitarını al dedi. Gitarımı aldım. Telefonunu al diyor. Telefonum nerede ki? Ha, telefonu elimize alacağız. Uygulamayı açtık. Ha, burada gelişim e, uygulaması bu. Bu sürümde şu an karakter özelleştirmesi yok ama demek ki tam sürümde olacak. Burada öğretici var. Sokak, bar, sahne ve stadyum. Yani sizin ilerleyişiniz, şu an sokak sanatçısıyız. Sadece sokakta çalabiliyoruz. Popülerliğimiz arttıktan sonra işte barlarda, sahnelerde ve stadyumlarda çalabiliyormuşuz. <laughs> Şu an hiçbir şeyimiz yok. Ev olarak babaannemizin evindeyiz. Aracımız yok. Gitarlarımız da Bender. <laughs> Benderimiz varmış. Başarılarımız şu an bu şeyde yok. Grubumuz da yok galiba şu anda. Grup oluşturuyoruz demek ki. Bir sevgili ediniyoruz. Karizmamız, arkadaşlığımız, aşkımız ve popülaritemiz de varmış. Tamam. Buradan çıkalım. Ricky ile birlikte çalmak için mesaj gönder diyor. O zaman yine taba basıp telefonumuzu açıyoruz. Messenger'ı açıyoruz. Ricky'ye mesaj gönder. Haritadan kon- konumumu bulabilirsin diyor. Tamam. Ee, buradan nasıl çıkacağız? Heh. Yemek yemedik ama yemeği başka bir yerde yiyeceğiz herhalde. Yani bu odaya giriş çıkış olayı biraz enteresan olmuş. Peki.
Kapıyı da böyle açıyormuşuz. Aa, bayağı bir şeyi var. Dünyası var diyeyim yani. <laughs> Açlığınızı giderin diyor. Heh, açlığımızı buradan gidereceğiz. Yemek var. Bu ne? Tamam. Yemeği aldığımız gibi yedik galiba. Peki. Üçer dolardan verdik yemeğimize. Oo. Hulkster. Herkesin ismi mi var? Neyse oraya bakma. <laughs> Welcome diyor. Gitar shop varmış. Otobüs durağından seyahat et diyor. Şu an buradayız. Hedefimiz şurası. Ha, en yakın durağı, tamam pardon, biz buradayız. Şuraya tıklayacağız. Oradan da yürüyeceğiz. Haritayı görebiliyor muyuz? Evet. Şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Ezilmeyelim şimdi bir de. Giysi kıyafet dükkanı da varmış orada. Şöyle biraz devam edelim bakalım. Koşabiliyoruz da bu arada shift'e basılı tutarak. Oo, satranç. Ala devirdim. Ama ben etkileşim yoktur diye düşünmüştüm tüh. <laughs> Bozduk. Değeceğimi düşünmemiştim oraya. Parkımız. Yalnız oyunun haritası bayağı büyük gibi gözüküyor. Oo, bizi bekliyor. Hello canım. Oyna. Play'i oyna diye çevirmiş. O biraz şey olmuş ama. Aa, doğru zamanda basılı tutmamız gerekiyor. Biliyorsunuz o oyunlar vardır ya, böyle yukarıdan akarken basarsınız falan. Anladım dedim. Şimdi üç şarkı çalabiliriz. Ondan sonra gidecek. Tamam. E, şarkıyı ben mi seçiyorum? Oo, gelecek yukarıdan. A'ya basacağız, D'ye basacağız. Galiba iki tane şeyimiz var. on altı tane nota kaçırmışız. Peki. Broşür işine başla diyor. Aa, tamam, başka işler de yapabiliyoruz. üç yıldızı alamadık ama tekrar denemeyeceğim şimdi tabii ki de. Ricky gitti mi? Bir şarkı daha çalabiliyor muyuz? Yani başka şu anda bir şey yapamıyoruz. üç şarkı çalabilirsin, ondan sonra gidecek diyor. Şimdi telefonumu açıyorum. Jobs kısmına gelmemizi istiyor. Jobs. Broşür dağıtımı. Enerjik bireyler arıyoruz diyor. Tamam. Gidelim bakalım. Şu telefonu bırakma olayını da bir becerebilsem güzel olacak. Hemen şöyle bir abimize gidelim.
Aha. <laughs> dört kişi kaldı. Şuna da verelim. O polisten uzak dur. Abi broşür. Cool. Bu abiye vermiştik. Ee, polisin olduğu yerlerde değil de başkalarına versek daha iyi olacak sanki. Şurada da birileri var. Park bayağı büyük. Yes. Yaptık. Rahatlamak için bir bara gidin diyor. Buradan haritayı... Dur haritayı... Ben şuradan da açabiliyorum. Hedef bar şurası diyor. Oraya yürümemiz lazım. Otomobil bayi diyor. Demek ki Allah hava karardı. Araba da alacağız demek ki. Burada şey var ama. Ha, yiyebiliyoruz hemen. Kahve var. Sosisli var. Dondurma var. Güzel. Bir de tekrar tekrar seçmek zorunda bırakmamış sizi. Bastığınız anda hemen yiyor adam. Yok işte alayım, envantere koyayım, oradan çıkartayım, ısırayım <laughs> falan. Böyle şeylerle uğraşmamışlar. Nasıl çıkacağız buradan? Bara geldik. Barmene yaklaşın ve içki siparişi verin diyor. Selamlar. Nasıl içiyorum? Oo. Merhaba. İsimleri çıkıyor. Vay arkadaş. Olivia. Ee, pardon amcacığım. <laughs> Burada bir ablamız var. Sofia. Emily var. Bir tanesiyle flört edin diyor. Mesela Sofia burada çok yalnız geldi gözüme. Mesleğini göremiyoruz. Hobisini göremiyoruz. Kişiliğini göremiyoruz. Kabul oranı yüzde sekiz diyor. Hmm. Kabul etmeyebilirmiş. Şuna bakalım. yüzde on bir diyor Yuki. Bu ablam yüzde yirmi iki diyor. yüzde dört diyor. <laughs> Abim yüzde yirmi mi? <laughs> Abim niyeti bozmuş. Selina. yüzde üç mü? Oo, bu hiç olmaz. Barmen ablamız peki? yüzde bir. Bunun hiç ihtimal yok dedi. Şu muydu yüksek olan? Yok, bu yüzde dört. Şuydu galiba. yüzde yirmi iki. Reddedildik. Peki. Yetenekler sekmesinden ilk puanınızı harcayın diyor. Biraz daha fazla içelim. Ha, bu arada tuvalet de var burada. Girebiliyor muyuz? Aa, giriyoruz. Bu sefer birazcık tutturduk galiba. <laughs> Yalnız bira <laughs> şişeme yaptım birazcık ama olsun, onu da içeriz. Dur, çıkabildim mi çıkamadım mı anlayamadım. Evet, bitirdik. Ha, yemek de yiyebiliyoruz burada. Güzelmiş. Bunlar on dolar diyor. Bunlar sekiz dolar diyor.
Güzel. Bayağı bir şey de yaptık. K'ye bas diyor. İlk puanını harca. İletişim. Flört oranını arttırıyormuş. Heh, onlarla konuşmayı deneyin diyor. O zaman artar diyor. Konuşmak istediğiniz kişiye yaklaşın. Şu Yuki ablamıza yaklaşalım. Konuşma metadaymış. Betadaymış pardon. Aa, kendimiz mi giriyoruz? E, yarışacak kadar mı? <laughs> Saçımı mavi yapacak kadar cesaretim yok. Söyle diyelim. Yapay zeka şey yapıyor. Belki başka bir yeteneğim vardır. Gitar çalıyorum. Vay. Bu şeyle, yapay zekayla bize cevap veriyor olması çok güzelmiş bu arada. Şimdi düşünüyor. Düşünüyor. Ondan sonra sizin yazdığınıza göre bir cevap çıkartıyor. Çok iyiymiş. Ne yazsak? Bir de şöyle bir cevap verelim bakalım. Zaten başka cevap hakkımız kalmadı sanırım. Şimdi en son bir şey yazacak galiba. Tüm mesaj hakkımızı kullandık. O zaman kapattım. Şimdi konuştuk. Şu anda hiçbir şeyini bilmiyoruz. Aslında sorular sorup mesela onları da açabiliyoruz galiba. Şimdi bu barda barda çal dedi de burada çalamıyoruz ki. Burada da insanlar var. Ama bunlarla konuşamıyoruz galiba. Bardakilerle konuşabiliyoruz sadece. Emily ile konuşalım. Bütün mesaj hakkımız ha bununla bitmedi. Oo, beni izliyormuş. Şimdi böyle bir şey sorsam acaba o biraz önce gözükmeyen meslek kısmı açılır mı? Bakalım. Birkaç cevap yazalım şöyle. Ne kadar arttırabileceğiz onu merak ediyorum. Ne kadar sıradan bir yetenek. <laughs> Peki. <laughs> Şöyle iddialı bir şey yazalım bakalım. Acaba hangi yapay zekayı kullanarak bu cevapları veriyorlar? İnanılmaz bir şekilde etkilenmeyi bekliyorum. <laughs> Burası büyü yapmam için uygun bir yer değil diyelim. Bakalım ne diyecek. Güzel cevaplar veriyor ama. <laughs> Zorluyor. Hadi bakalım. Şöyle yazalım bakalım. Cevap vermedi. Evet. <laughs> İlginç bir yetenek. Senin yeteneklerin var mı dersek ne diyecek bakalım.
Şöyle bir şeyler yazsak bakalım. Son cevap hakkımız bu da. yedi cevapta demek ki flört ayarlamamız lazım. O kadar yetenekli olmayabilir. <laughs> Bir sonraki dolunayda. <laughs> Bütün mesaj haklarımı kullandım. Şimdi o zaman kapatmak zorundayım. Ha, meslek açılmadı. Kabul oranı yüzde on dokuz oldu ama meslek açılmadı. Hobi, kişilik, bunların hiçbirini göremiyoruz hala. Tekrar gireyim, yok. Yani bunu ilerletmemiz gerekecek herhalde. İnsanlar size bakışı biraz fazla sert olmuş. Yani çok böyle aniden dönüyorlar. O kötü olmuş. Onun dışında bence buraya kadar gayet güzel. Şöyle yapalım. Buradan sonra ne yapacağımızı bilmiyorum şu anda. Ee, birini herhalde flört ayarlamamız lazım. Ayarladıktan sonra herhalde devamı gelecek. Onu da artık bir sonraki bölümde yaparım arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.